Evet, ikinci oyuna geldik. Şimdi bu oyunda da karşımda Sion var. Simurg Sion arkadaş, bir kırk üç seviye Sion'u vardı. Kaç K yapıyor bilmiyorum ama böyle bir beş yüz altı yüz K falan yapıyor herhalde. Şimdi Sion O T P'ye geldik. Adam Ignite ile oynuyor. Keşke T P ile oynasaydı ama önemli değil.
サモナ ーズリフトへ よ うこそ。
Genel olarak böyle Sion, Darius, Ornn gibi eşleşmelerde de top lane'de T P değil Ghost'la oynuyoruz. Ve Ghost aldım. Şimdi bir invade gideceğiz. Gidelim abi.
ミニオン出撃。
Bakalım Blitzcrank'in arkasından gidiyoruz. Aha.
ファースト ブラッド。
İlk alırım. Direkt beklettim abi bilerek E'yi. Hızlıca base'imi koyacağım. Saldırı itemimi alıp gideceğim. Keşke pot almasaydım. Şu anda gidip şurada bir tırpan mıydı unuttum ama.
ミ ニオンが出撃しました。
Şu an bir tırpanla lane'e gitmek isterdim. Anla gidelim. Sıkıntı değil. Şimdi burada hepinize çok önemli bir trick vereceğim. Karşınızda eğer bir tank varsa, Sion, Ornn ve Cho'Gath gibi tank şampiyon varsa karşınızda Kayle'la bu adamlara erken oyunda kesmeniz imkansız. Kesemezsiniz abi. üç item olana kadar kesemezsiniz. Yani imkanı yok. Kesmenize imkan yok arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yani gerçekten çok zor. O yüzden ne yapıyoruz? Buradan gidiyoruz. Tırpan alıyoruz abi. Tırpan kendisi dört yüz elli gold. Her bir minyon aldığımızda bize yüz gold veriyor. Biz bu itemi bitirdiğimizde bize üç yüz gold, üç yüz elli gold veriyor. dört yüz elli gold veriyor kısacası. Yani item kendi parasını bize geri veriyor. E, itemi sattığımızda da yüz altmış gold kazanıyoruz. Yani bize ekstradan bir yüz altmış gold veriyor. yüz altmış gold için değer mi abi diyorsanız beyler değer. Yani bir plate için değer mi diye sorduğunda değer diyorsunuz. E buna da değer işte. Ekstradan bir plate daha alıyorsunuz da diyebilirsiniz buna. Bu şekilde. Şimdi Sion'un erken oyunda öyle çok bir gücü yok. O yüzden ben burada hızlıca oturup farmlayacağım. Yaşam soğur, karşınızda tank varken yaşam soğur almayın. Sadece dürtülmemeye özen gösterin ve zaferle oynayın. Böylece kill aldığınızda zaferle beraber hem can yeniliyorsunuz hem para alıyorsunuz. Tamam. bir, iki, üç. Uzun takası ben alıyorum bu arada. Takaslayabilirim. Tamam, aim koyup çıkacağım. Sion beni hiçbir zaman birebir oto takasında alamaz. Anla ki diyelim, yapacak bir şey yok. Bari burayı hızlıca etsin de Sion, geri düşmeyelim. Vallahi Vi'dan böyle bir gank beklemedim ya. Adam redini almış çocuğun. Gerçi doğru, biz oyunu burada böldük değil mi buraya? Doğru. Daha kontrollü oynayabilirdim ben burayı. Vi'yi beklemeliydim. Burası benim hatam diyeyim. Sıkıntı değil. Şimdi alacağım ilk item yine mahvolmuş. Ayakkabı olarak da yine aynı item alacağız. Bu item alacağız. Adam wave freeze'liyor. Keşke böyle bir şey yapmasam be oğlum ya. Keşke ben bu arada sıçrama harcamasaydım. Tekrardan bir açık gank pozisyondayım bu arada. Sion tam bir elodokluk yapacak bize. Sıkıntı değil. T P'si yok zaten. O yüzden ben bu wave'i kule altına atarım. Daha böyle tanklara karşı Kayle'la agresif oynayın bu arada. Rakip jungle'ın nerede olduğunu bilerek rakip tanka agresif oynarsınız. Artık W'm var. Yani Sion'un slow'u çok önemli değil. Artık W basıp kaçarız. Abi gene geldi. Tamam, o wave'i itecek o. Vi'ın base atmasını bekleyeceğiz. Kontrollü oynayalım. Erken oyunda Kayle game, ganklemeyi, camplemeyi gerçekten seviyor jungle'lar. Erken oyunda Kayle'a çok fazla gank atıyorlar. Çok fazla geri düşürmeye çalışıyorlar. Ya bunlar olağan şeyler. Ama o tutmadı ya.
Şöyle vurayım da biraz dayağını yesin o. O yüzden hani erken oyunda çok fazla kez Kayle'a gank atmayı sevdikleri için kontrollü oynayacağız. Rakip ormancıyı görmeden girmeyelim. Farmlayalım. Zaten char farm char'ı. Uzaktan minyon çekelim. Zaten altı level olana kadar safe'iz artık. altı level olduğumuzda da zaten çok rahat minyon yapabiliyoruz. Sion'u da döveriz. Sion'un ben base atmasına izin vermeyeceğim. Eğer base atıyorsa da şey yapacağız. Minyon freezeleyeceğiz ki Sion'a farm kaybettirelim. Yani Sion'un yaptığının aynısını biz Sion'a geri karşılık olarak verelim. Hmm. Çok çok wave birikti ya. Ben burada Sion'a farm kaybettiremem. Tamam, güzel. Aslında ucundan ultisinin hasarını yiyebilirdik Sion'un ya. Ölürdü. Adam bize tam bir level diff koymuş. Ama toparlarız. Sorun değil. Hazır ultisi de yok. Ignite ve ultisi yok. Lee Sin'den de yardım isteyelim.
味 方が倒されました。
Gelsin. Bu wave ortada kalacak da. Ben bu wave'de altı olacağım galiba. Bu yüzden burayı hızlıca iteyim. altı olayım, uzaktan farm alırız. Ya, tırpanım bitti. Tırpanı stackleyeceğiz. İşte bir yüz yirmi altı milyon olduğumda tırpan bitmiş olacak. Şimdi bir ayakkabı olarak şeyi alacağım bu arada artık. Atiklik alacağım ki Sion bana yetişemesin. Ya slowluyor. Atiklik slow'ların da belli bir yüzdesini azalttığı için o bizim işimize yarıyor.
味 方が倒さ れました。敵のダブル
Okey, farmları freezelettirtmeyeceğim burada. O yüzden hızlıca yetişeceğim burayı. Sion buradan sekiz olacak bu arada. Ben bayağı geri düştüm level'da ya. Ama toparlanır ya, dediğim gibi sıkıntı değil bu o kadar. Late'de biz Sion'dan kat kat daha güçlüyüz. Zaten dediğim gibi on hit build'inde tank falan dinlemiyor char. Herkes eritiyor. Sion'u çok rahat eriteceğiz late'de. Sondrak da alacağım bu arada. Ben bu oyun şöyle kasacağım bu build'de. Öncelikle mahvolmuş alacağım. Sonrasında Sondrak alacağım. Sonra direkt Kraken alacağım. Guinsoo'yu dördüncü item olarak alacağım. Son itemi de bilmiyorum. Muhtemelen Jak'Sho alırım ama. Tam olarak bir level dip var Sion'la aramda. Ve çıtırından sürekli dürteceğim ben bu Sion'u ya.
れました。
Abi farmlamaya devam. Hızlı hızlı farmlayacağız burada. Yani dediğim gibi yapacak bir şey yok abi. Hızlı hızlı farmlayacağız.
敵のダブルキル。
Late'e umarım uzar oyun. Takımım bir tık geri düşmüş durumda ama oyun late'e uzarsa ben bu oyunu çok rahat sırtlarım. Allah razı olsun Lee Sin burayı gördü ya. Insec falan yok mu bro?
シャットダウン。
Tamam, ben ölürüm. Sıkıntı değil.
あなた のチャン。
Sen kaç. Çok güzel olacaktı benim için ya Vi oraya yetmesi ama sıkıntı değil ya. Yetişeceğim çoğuna o wave'in. Bir de araba minyonu kaybedeceğim galiba. X P'sini alırsam araba minyonun ona da okeyim. Araba minyonun X P'sini de alamadım. Andaki diyelim. Sıkıntı değil. Kalanına yetiştim. Öyle çok büyük wave kaybetmedim. Vi'den gank yiyeceğiz ama Ghost'um var. Vi'nin ultisi yok bu arada. Ghost'um var. Bir de hızlıyım zaten. dört yüz üç ile koşuyorum.
敵のキリングス。
Şu an Vi'den kesin gank yiyeceğiz yani, ondan eminim. Vi bu oyun bayağı topa güzel yattı ya gerçekten. Takımımız da bayağı geri düşmüş bu oyun. Ya takım üç kill var takımda şu an. İkisi zaten bende. O yüzden bayağı kötü durumda takım. Tamam, ben artık Vi'nin topa geleceğini düşünmüyorum bu arada. Muhtemelen bota gidecek. Çünkü ejder çıkacak. Ne yapıyor la?
Tam olarak ne yapmaya çalıştığını ben anlamadım. Hadi ghost basıp kay vuralım. Bir daha vurayım, tamam. Sıçrası yok abi. Ultisi de yok. Wave öyle kalmamalıydı. Güzel. Kule altına girdi. Uf!
敵の ランページ。
Ulan harbiden ter döktürecek bir lane'de oynuyoruz ya. Gerçekten bu kadar zorlanmayı beklemiyordum ben. Adamlar bizi güzel zorluyor. Böylesi daha iyi olur. Oyun ya oyun uzarsa güzel olur. Hani böyle oyunlara ben kabulüm. Oyun uzadığı sürece çok güzel olur. En azından karşı takım güçlü olmasına rağmen ne kadar vurduğunu görürüz. Sadece bu oyun bize sorun çıkaracak adam Malzahar. Yani Malzahar'dan biraz kaçınmamız lazım. Belki Malzahar için ben bu oyun şeyi çekebilirim. Q S S çekebilirim. Hatta galiba öyle yapacağım. Bu oyun Kraken almayalım. Kraken yerine Q S S alalım.
敵の アンストッパブル。
Bence. Ya da Jak'Sho almayalım. Jak'Sho yerine Q S S tercihinde bulunalım. Daha korunaklı oynayalım. Bence bu bizim için daha iyi olur. Öyle yapalım. Bu oyun bayağı bir kırılgan olacağız. Yani en azından zırhımız hiç olmayacak ama en azından kendimizi koruruz Malzahar ultisinden. Bilmiyorum, belki de direkt Kraken almam. Yani Kraken'e çok ihtiyacımız yok aslında ya. Dediğim gibi belki de Kraken almayabilirim.
ティング。
Seside dediğim o muhabbet mesela Sion'da da oluyor. Hani kaçsa kaçamıyor, yakalasa tam olarak yakalayamıyor.
シャットダウン。
Ki Sion olmasına rağmen Sion'un iyi slow'ları var.
敵の ダブルキル。
E, iki yeteneği de slow'luyor. Aa, otomis dedim iki kere. Tamam. Hızım sayesinde bu arada Sion'un ultisini de dodge'ladım. Çok iyi ya. Gerçekten işte bu hız çok iyi ya.
シャットダウン。
Oynatıyor mesela. Bu hız oynatıyor işte.
味方が倒されま した。
on bir olmaya çalışıyorum. Ya kanka bir git artık ya.
味 方のタワー。
Sıçrası yok. Direkt koyarım vallahi o sıçrayı. Acımam. Sal artık top lane'i. Gerçekten yeter. Şimdi o adam bence alamet girecek. O yüzden ben bir burayı zorlayacağım yine.
敵を 倒しました。
Aldım onu. Hızlanalım hadi.
あなたのチ ャンピオンが倒されました。
Ucundan tuttu ya. Oğlum ucundan tuttu ya. Ben burada hızlıca bu arada e, son durağa gideceğim. Bana son durak lazım. Hızlıca bir burada bot inim. Abi bot lane ya, bir milyon dalgası bu kadar kötü bırakılabilir ya. Neyse. En azından az bir kısmına yetiştik. Çok kötü durumda bırakmışlar botu. Topta wave almasalar da iyiydi. Aldılar. Neyse canları sağ olsun. Şu an adamlar da herkes topta bu arada. Topta ve midde. Şu midi de tutun artık. Takımın durumu gerçekten çok kötü ya. Ama ben bu oyunu taşırım. Ya bu oyun uzarsa ben bu oyunu çok rahat taşırım.
味 方が 倒されました。
Aldım bu kuleyi. Güzel bir kule çektim hızlıca.
味方が タ ワーを破 壊 しました。
Şöyle bot lane'i biraz itip topa çıkacağım tekrardan. Bir de top kulesini istiyorum.
Tam buraya hemen topa base'leyip gidelim. Şöyle hızlıca şu topu tutmaya gidelim abi. Ve onca şeye rağmen Sion'la aynı minyon sayısındayız abi. yüz altı. Erken oyunda Sion otuz dörttü, ben on altı minyon. Ve ona rağmen şu an Sion'la minyon sayım aynı. Bence oyunu gerçekten iyi yönettik. Ve bu oyun biraz daha uzarsa ben bu oyuna çok rahat comeback atarım.
敵 のキリングス プ リー。
on iki seviyeyim. dört seviye lazım. üç item lazım. Yani bir Guinsoo Sondrak, bir de Jak'Sho çekmem lazım. Bu itemleri alırsam ben bu oyunu taşırım. Şöyle şu top lane kulesini alırsam item bitecek ya. Fena oynuyor. Bir yardıma gidelim hemen hızlıca bizimkine. Al abi bu piçi.
敵を倒しました。
Vallahi o skora son vuruş atmak istedim. Vlad bayağıdır zaten çekti şeylere. Şimdi hızlıca şu top lane kulesini artık alalım. Ya gerçekten o gold'u istiyorum ve şu Guinsoo'yu bitirmek istiyorum. Guinsoo'yu bitirirsem çok rahat edeceğim. Ya Guinsoo ile beraber yok ederiz. Hızlı hızlı vururuz yani. Hızlı hızlı vurup eritirim. Hızlıca şöyle Caitlyn'e bir yardıma gidelim. Gel.
敵を倒しました。
E tamam, güzel. Ben ultiyi kendime vermiştim. Bana ulti atar diye düşündüğüm için ama Caitlyn atmış. Abi middeki wave'le ben çok hızlı hızlı kasılırım bu arada. Şu an ben o Sion'u eritirim bu arada.
敵を 倒しました。
Yat oğlum aşağıya. Direkt yatırdık aşağıya. Tamam, bu Sion lose'u aldı beyler. İzleyin, ben bu oyunu taşıdım. Kaç gold kaldı? Abi dört yüz gold. Bak şu dört yüz gold'u da alayım.
味 方 が倒されました。
Ben bu oyunu vallahi sırtladım. Bir level artı dört yüz gold.
味 方が倒さ れました。
Şu iki şey olursa ben bu oyunu sırtladım. Hızlıca base'leyip şuraya yardıma gitmem lazım.
キングスプリー。
Neyse, anla ki diyelim. Sıkıntı değil abi, ben burada Q S S çekeceğim bu arada. Q S S artı son olarak, e, özür dilerim. Q S S artı Jak'Sho almayı düşünüyorum. Ya şu ana kadar oyunda Vi'yi ve M F'i görmedik çünkü ve bu ikisi bence çok vuracak. O yüzden hem Q S S'te kendimizi koruruz. Ma Malzahar ultisinden çıkmamız lazım yani. Ona Malzahar ultisine kendim ulti timingleyemem.
味方 のタワー が破壊されました。
O yüzden direkt çekeceğim Q S S'e. Çek o Q'yu.
敵のランページ。
Al onu da, al o Q'yu de.
敵を倒しました。シャットダウン。
Abi çok iyi.
ラン ページ。
Yat oğlum aşağıya. Kimseyi kesemiyorsun oradan. Ben bu oyunu sırtlayacağım abi. Dümdüz ben bu oyunu sırtlayacağım. Bir tane Q S S alıp bence Kraken almadım ya. Yok yok. <laughs> Kraken almayalım. Biz bir de Jak'Sho çekip kendimizi iyice koruyalım. Ya da belki koruyucu da alabiliriz Jak'Sho yerine. Koruyucu alalım. Bir de burada son item koruyucu alalım. Dediğim gibi Kraken veya Sondrak, bu ikisini bazen almadığınız durumlar olabiliyor.
アンストッパブル。ダブルキル。
トリプルキル。
Ee, basitsin. Farmları itmesine izin vermeyin.
味方がタワ ーを破壊しました。
Gelin abi. İt buraya da. Vur oğlum buraya da. Vurun kafalarına. Y Q atarsa ölür. Ghost'um da dönüyor. Bir fight'ı daha ben böyle taşırım bu arada. Ve bu oyunu da kapatırım sonra. Abi çok iyi durum. Şu an abi Malzahar bana isterse istediği kadar ulti atsın. Ben kaçacağım mesela artık. Şimdi burada son item olarak koruyucu alacağım. Koruyucu ile beraber abi burada kendimizi korumamız çok önemli.
ダブルキル。
Yok kanka.
レジェンダリー。
<laughs> Q S S tip. O adamı niye ettin?
レジェンダリー。ダブルキル。
Kaç. Abi ace koyduk, çok iyi. Bakın gördünüz mü? Malzahar bize ulti atmasına rağmen öldü mesela. Çünkü Q S S tip, Q S S tip. Burada hızlıca Baron oynamamız lazım. Bir de Q S S de bize can çalma veriyor. Bunların hepsi artık birleşiyor bizde. yüzde yirmi beş can çalmam var şu an. Çok iyi. Abi hızlıca burada Baron oynayalım. Baron'u da çekelim. Sonraki fight'ta da oyunu bitirelim artık. Auto E yapamadım.
補足。
Abi koruyucu da bitti. Artık gerçekten beni kesemezler. Bir tek tek eksiğim ağır yaram yok. Adamlarda da zaten öyle çok bir can çalma yok.
敵を倒しました。
Abi ucundan tuttum Miss Fortune'un şeyi ya. Şimdi bize tam beş yüz yetmiş iki gold lazım. beş yüz gold'la beraber gidip bir Jak'Sho çekeceğim ve artık ölmem. Ya bence artık ölmem. Şu hızlıca top tarafını itelim. Bir sonraki Baron'la oyunu bitireceğiz artık inşallah. Ya da bir fight alırsak galiba bitirebiliriz. İnhiler çıksa aslında alırız, bitiririz. Caitlyn de vurmaya başladı. Caitlyn'in de artık hasar var. Ya geçen orada bir tane koydu yani. Şöyle bir red çekelim.
味方が倒されました。敵を倒しました。味方が倒されました。
Yaklaşmadın ya.
敵を 倒しました。
Yaklaşmadı ya. İki inhi de bu arada artık devreye giriyor. Yani Baron devreye girdiğinde, Baron çıktığında iki inhi de devreye girmiş olacak. Ona bekleyeceğiz. Bu arada ben ayakkabıyı satıp hayalet dansçı alacağım buradan. Daha fazla saldırı hızı hem de hareket hızı da var yine. Artık hareket hızından verebilirim çünkü zaten yetişemiyorum yani. Miss Fortune'ı ne yapsam yetişemiyorum. Ghost'la yetişebilirim anca. Ghost'un da gelmesini bekleyeceğiz. Direkt kendime ultiyi vereceğim ya. Konumum çok iyi. Sadece tarayacağım.
シャトダウン。
Hızlanın oğlum. Tamam gel. Hızlıca şuna gel. Hızlan abi. Ultime elli beş saniye var. Çaldırmaması lazım. Çaldırırsa sıçacağız. Aldık. Adam gene orada şey açmaya çalışıyor. İnhi açmaya çalışıyor. Bu arada Baron'a da oynamamız lazım. Onu biz bir keselim ya. Gel abi, midde fight. Midde T F.
味方のイン
Üzerime burada biraz agro alayım. Bizimkiler Baron alsın. Mid push da alayım. Mid push'a da ihtiyacımız var çünkü. Neyi salalım? Bence biz Jak'Sho'yu salalım. Jak'Sho yerine Kraken alalım. Hasara gidelim ya. Hasarda harbiden eksik kalıyoruz. Ha, Vlad burayı toplar.
キリング スプリー。
Aynen, Vlad burayı topladı. Of.
キリングスプリー。
Ha, burası Vlad Gaming oldu artık ya.
アンストッパブル。
Bence başından beri benim şey yapmam gerekiyordu. Jak'Sho değil de Jak'Sho yerine Kraken almam gerekiyordu.
味方 がタワー を破壊しました。
Orada hata ettim ama önemli değil ya. Vlad en azından benim açımı gerçekten güzel kapadı bu oyun. Hızlıca buraya geleceğim. Ghost'um var.
味方 がイン ヒビターを破壊しました。
Q S S'im dönüyor. Oynarım. Biraz kontrollü. Sadece oto vursa uzaktan yeterli. Ben geleceğim buraya. Geliyorum. Abi Ginzom stack'li.
シャットダウン。味方がタワーを破壊しました。敵を倒しました。敵を倒しました。味方が倒されました。味方がタワーを破壊しました。
Öl be oğlum ya.
敵を倒しました。あなた のチャンピ オンを倒
Oğlum öl artık la. G G Sion basitsin kanka. L P için sağ ol. Abi yani kısa sürede anlatmaya <laughs> çalıştım diyeyim, ne diyeyim yani sadece son kısımda bizim hatamız şeydi. Jak'Sho yerine bence kesinlikle Kraken almadık. Hasarda bir tık geri kaldık. Vi'ya hasar yettiremedik. Sion'a da bayağı vurmamız gerekti. Kraken'imiz olsa kesinlikle daha rahat deşer. Anla ki diyelim. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.